Lüleburgaz merkezdeyiz ve hayvanat bahçesi gibi diyebildiğimiz mağazanın içindeyiz. Mükemmel hayvanlar ve yemleri var. Hep beraber merak ettiklerimizin her şeyi Eren Bey'den alacağız. Beraber izliyoruz.
Normalde yıllardır, eee, hayvanlarla iç içe olan biri olarak bu pandemi döneminde, eee, kendi işlerim biraz yavaşlayınca, eee, pet shop açmaya karar verdim. Eee, yani son dört aydır, eee, bu işin içerisindeyim ve, eee, hayvanlarla burada, eee, beraber haşır neşir olmak gayet güzel.
Ki ne çeşitlerimiz var?
Eee, biz burada, eee, kedi, köpek, eee, kuş, papağan, eee, ve kemirgen grubu, eee, hemen hemen bütün cins hayvanları, eee, tedarik ediyoruz ve, eee, ailelerle, insanlarla, eee, dost olarak paylaşıyoruz. Afrika gri papağanı Jaco diye isimlendiriliyor. Eee, çok iyi taklitçi bir kuş. Yaklaşık bin kelimeye kadar konuşma yeteneğine sahip. Eee, çok güzel dans ediyor. Eee, kedi ve köpek taklidi yapıyor.
Bundan sonra siz neyi hedefliyorsunuz?
Yani buradaki burayı açmamızdaki asıl amaç, eee, para kazanmaktan ziyade insanlara, eee, hayvan sevgisini, eee, aşılamak ve, eee, her evde en azından bir tane hayvanın olup, eee, insanların hayvanlarla daha haşır neşir olmasını ve, eee, onlara karşı daha şefkatli ve sevgi dolu olmasını aşılamaya çalışıyoruz. Eee, amacımız dediğim gibi, eee, kâr gütmek değil, eee, insanlara hayvan sevgisini aşılamak.
Ekranda izleyicimiz şu an elimizde gördüğümüz çok güzel renkli kuş cinsini istedi. Ama Türkiye'nin diğer ucunda. Kargo ücretimiz var mıdır? Kargolama imkanımız var mıdır? Bunları nasıl yapıyoruz? Bu sektörde nasıl oluyor? Bunları izleyenler merak eder. Sadece Lüleburgaz'a gelme zorunluluğu var mı bunların?
Eee, herhangi bir zorunluluk yok. Öncelikle biz, eee, tabii ki, eee, pet arkadaşlarımızın videolarını paylaşıyoruz kendisiyle, eee, ve, eee, veteriner hekim, eee, sağlık raporunu paylaşıyoruz. Sonrasında arzu ederlerse bunları, eee, uygun kafeslerde, eee, kendilerine yolluyoruz, eee, ve kendileri de, eee, kafesleri teslim alırken, eee, video eşliğinde alıp, eee, bizle paylaştıkları zaman olay tamamlanmış oluyor. Bunun için herhangi bir ücret ödemiyorlar.
Peki müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor?
Müşteri geri dönüşlerimiz çok olumlu ve, eee, hani şöyle söyleyeyim, buradan alışveriş yapan, eee, veya herhangi bir hayvanla arkadaşlık kuran, eee, müşterilerimizin hepsi muhakkak ikinci kez ve ondan sonra her gün, eee, buraya geri geliyorlar.
Yani aslında burada, eee, çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Ticaret am- değil ama sevgiyi aşılamak ve paylaşmak istiyorsunuz aslında. Çok önemli bir iş yapıyoruz ve burada bir sürü çeşitimiz mevcut, bulunuyor. Kediden köpeğimize, kuştan balığımıza her şey var burada. Peki, buraya kadar güzel geldik. Bundan sonra hedefimiz müşterimizi hep memnun etmek ve arkadaş ortamıyla, ev ortamıyla her bir evde canlının arkadaşlığını yaşam boyu sürdürmesini hedeflemek. Burası çok güzel. Röportajı sonlandırmadan önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Eee, hayvanların da birer can taşıdığını, eee, hiç kimsenin unutmaması lazım. Eee, bizler nasıl can taşıyorsak onların bizden hiçbir farkı yok. Onları sevelim, onlarla mutlu olalım.
Merhaba Duru ve Ateş. Bize eklemek istediklerinizi alabilir miyiz?
Merhaba, ben Duru.
Merhaba, ben Ateş.
Kedi, köpek, kuş ve papağan, balık ve kemirgenleriyle.
Ve mama yem tür çeşitleri ile sizinleyiz, sizlerleyiz.
Değerli izleyicilerimiz, bugün aktaracaklarımız buradan bu kadar. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.